Samsun halkı merak ediyor. 6 Şubat depremlerinde yaşananlar sonrası Samsunluların sorguladığı bir konu var. Samsun depreme hazır mı?
Bu sorunuza evet diyebilmeyi çok isterdim. Ama maalesef diyerek devam etmek zorundayım. Bilindiği gibi dünyanın ve ülkemizin en etkin ve en üretken fay hatlarından biri olan Kuzey Anadolu fay hattı Havza, Ladik ve Vezirköprü ilçelerimizden geçmektedir. Dolayısıyla Samsun ciddi bir deprem tehdidi altında bulunmaktadır. Bir inşaat mühendisi olarak bu konuyu çözecek ve Samsun'u deprem dirençli bir kent haline getireceğiz. Bu konuda hangi adımları atacağımızı, nereden başlayacağımızı çok iyi biliyoruz. Samsunlu rahat olsun, Samsun'u güvenli bir kent haline getirme konusunda kararlıyız.
Samsun'a hizmet için Samsun'a öncü olmaya geliyoruz.